Evet, İstanbullu abilerim makineyi verdik. Gidiyorlar inşallah. Çok sağ olun. Allah Azze ve Celle çokça bereket versin.
Amin inşallah.
İki makinasını attık. Oyuncak toptancısı abim. Evet. O kadar çok referansı varmış ki bizi bu gör, e, bize gelmesi için, doğru mu?
Doğru abi.
Çok kişiyle konuştun geldin değil mi?
Aynen öyle abi.
Evet.
Yaklaşık yedi sekiz kişi önerdi sizi. Yani tanıdığımız tanıdığımız yedi sekiz tane üretici sizi önerdi, evet.
E, bir daha söyle. yedi sekiz kişi önerdi. Ee, bazı kötü insanlar da e, işte kötüleyen, kötüleyenler var. Durum öyle e, gördüğün kadarıyla Allah'ın izniyle e, on puan, doğru mu? Gördüğün kadarıyla.
O şu anda iyi.
Esnaflığımız, insanlığımız.
Evet, Allah razı olsun.
Peki şu anda sen iyi tanımıyorsun, tanımıyorsun doğru. Ama sana tavsiye edenler yılların tav- şeyi değil mi? Doğru mu?
Yani sekiz on yıldır bu işi yapan.
sekiz on yıldır bizi tanıyıp memnun kalanlar, doğru mu?
Memnun kalanlar, makinemizden memnun kalanlar.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Allah ayağınıza taş değdirmesin inşallah.
Amin cümlemizin bereketli olsun inşallah.
Çok sağ olun. Allahümme amin. İki makinamız, iki kazan leğenimiz inşallah. Güle güle, çok sağ olun inşallah.
Abinin şeyini gönderdi.